Deprem nasıl meydana gelir? Deprem, yer kabuğunda biriken enerjinin aniden serbest kalmasıyla meydana gelen sismik dalgalanmalardır. Dünya yüzeyi büyük tektonik levhalardan oluşur. Bu levhalar sürekli olarak hareket eder ve birbirlerine çarpabilir, uzaklaşabilir veya birbirlerinin yanında kayabilirler. Bu hareketler sırasında yer kabuğunda büyük bir gerilim birikir. Gerilim bir süre sonra yer kabuğundaki fay hatlarında birikmeye başlar. Faylar, yer kabuğunda levhalar arasındaki çatlaklardır. Bu çatlaklarda biriken enerji belirli bir noktada aniden serbest kalır ve depremin oluşmasına yol açar. Ayrıca volkanik aktiviteler de depremlere neden olabilir. Magma yer yüzeyine çıkarken çevresindeki kayaçları zorlar. Bu da sarsıntılar oluşturur. Depremin serbest kalan enerjisi sismik dalgalar şeklinde yayılır. Bu dalgalar yer yüzeyinde şiddetli sarsıntılara neden olabilir. Depremler çoğunlukla aniden gerçekleşir ve büyük yıkımlara yol açabilir. Bu yüzden deprem, doğadaki en tahripkar olaylardan biridir.